Nereye geldik? Oyun alanına geldik çocuklar. Macera alanına geldik. Şimdi Çınar kepçe kullanacak. Yürü bakalım anneciğim. Çınar, şimdi sen kullanacaksın bu kepçeyi. Sıra bekleyelim, tamam mı anneciğim? Wow, gel gel gel. Çınar. Kepçe kullanıyorsun. Çınar anneciğim bas. Bak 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 bak. Buralara bas, bak buraları bir dene bakalım. Sağ sol yap bak. Evet, sağ sol yap oğlum. Sağ sol yap. Hadi. Kepçeni kullan Çınar. Evet, çek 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 çek. Aha. Evet oğlum, taşları al Çınar'cığım. Taşları alalım bakalım. Alabiliyor muyuz? Evet. Bas bakalım. İyice kaldır kaldır anneciğim, kaldır. Dök Çınar. Dök taşlarını, dök.
Ne oldu dede?
Aferin Çınar, öğrendin. Hadi anneciğim. Kepçeni çalıştır. Çocuklar, Çınar kepçe kullanıyor. Evet oğlum. İyice ittir, iyice ittir Çınar. Hızlı hızlı hızlı. Evet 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 evet. Evet. Bakalım taş alabilecek misin? <laughs> Harikasın Çınar. Çınar, hoş geldin. Çınar. Çık yukarıya. Çocuklar, oyun alanına geldik. Çınar'ın yukarıya çıkmasını bekliyorum. Benim içeriye girmem yasak. Çınar çık hadi. Çınar kay. Çınar. Bak, at yavruları var. Bunların ismi Midilli. Midilli. Bak. Çok tatlı. Ya küçücükler Çınar. Ay koşuyor bir de. Nereye gidelim anneciğim?
Nereden buldun?
Pipet mi buldun? Hadi gidelim gel. Burası çok büyük bir oyun alanı çocuklar. Her şey var. Çınar. Civcivleri bahçeye mi çıkardın? <laughs> Hadi öbürünü de çıkarsana. Merhaba. Bir ayık çıkarmış. Şimdi Çınar'ı çıkar. Aa, gel bakayım, gel. Gel, gel. Gel.
<laughs> Gelin buraya gelin hadi. Hadi gelin bakalım küçük civcivler, tatlı civcivler. Hadi gelin. Oo Çınar, bunlar böcek yiyorlar. Karınca yiyorlar bunlar. Çok tatlılar.
Kaç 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 kaç.
Elleme anneciğim, elleme. Nereye götürüyorsun civcivini? Çınar nereye?
Yes.
<laughs> Dur bakayım.
Yes.
Karınca mı yiyor?
Yiyor yiyor.
Bakıyor. <laughs> Böcek yiyor.
Çiçekler.
Ay ayağımı ısıracak. Çık. Aa, baba geliyor.
Ya.
Gel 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 civciv gel gel gel. <laughs> Çınar gel koş, onlar seni yakasın. Bana geliyor. <laughs> Bana geliyor. Gel gel. Ay, yakalayacak beni. Git Çınar'a yakala. Miray Ece git Çınar'a yakala Miray Ece. <laughs> Anne Çınar nerede? Çınar civciv nerede? Çınar civciv. Gel. Alıştınız siz dışarıya ya. Aa, bunlar ayrılmıyorlar oğlum ya. Sen de kardeşin gibi. Yavaşça yere koyar mısın anneciğim? Ha, yemek mi yiyecek orada? Bakayım. Aa, ay yine abisinin yanına geldi ya. Çok tatlılar Çınar. Ay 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 beni yakalayacaklar. <laughs> Ay ya. Yerim sizi ya.